AK Parti Elazığ Milletvekili Şuay Alpay, TGRT Haber Televizyonu'nun canlı yayınına konuk oldu. Milletvekili Alpay, çözüm süreci, AK Parti Kongresi ve gündemdeki konularla ilgili soruları cevaplandırdı. Alpay, çözüm süreci noktasında kararlı olduklarını, bu sürece devam edeceklerini ifade etti.
Bütün fotoğrafa bakarak görmek lazım. Ne Kandil ve PKK tek parça homojen bir yapı, ne HDP dediğiniz tek parça homojen bir yapı. Öyle olunca da inisiyatif alıp da çözüm sürecini tamamlama noktasında bu iradeyi beyan edenlere karşı, bu duruşu sergileyenlere karşı orada da müthiş bir direnç var. Direniş var. Öyle görmek lazım. Bu konuda kararlıyız. Süreci devam ettireceğiz. Çünkü Türkiye bu konuda bu süreci tamamlamak için çok da bir avantaja sahip, potansiyele sahip. Siyasi irade bu konuda kararlı. Aldığımız yasal tedbirler ve süreci de öyle görmek lazım. Ama en önemlisi bunu bir süreç olarak görmek lazım. Evet, kabul etmek gerekir ki bahse konu heykel olayları ve diğer asayişle ilgili olaylar asla kabul edilemez. Hukuki cephesiyle de suç işleyenlerle ilgili olarak devlet
Ama bu kadar sert bir sürecin mutlaka böyle ufak pürüzleri olacaktır diyorsunuz galiba.
olacaktır. Yani devlet suç işleyenin yakasını yapışacak. Bizim de tasvip etmediğimiz şeyler var.
AK Parti'nin ilke ve prensipler üzerine yürüdüğünü ifade eden Milletvekili Alpay, partinin lideri Recep Tayyip Erdoğan'dır dedi. Alpay ayrıca yıllar önce Elazığ'da Ahmet Davutoğlu ile bir araya geldiğini de söyledi.
AK Parti sosyal siyaset adına, siyaset bilimi adına bilinen birçok şeyi alt üst etmiştir. Kendine has demokrasiyi daha üst noktaya taşıyan bir çıpa ortaya koymuştur, bunu yükseltmiştir. Dolayısıyla herkes AK Parti'ye göre pozisyon almak durumunda kalmıştır. Onun için ilke ve prensipler üzerinden yürüyen bir siyasi hareketten bahsediyoruz. Lideri bellidir. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ama Sayın Genel Başkanımız ve Başbakanımız, Müstakbel Başbakanımız Ahmet Davutoğlu hocamız benim yıllardır çok severek, çok beğenerek takip ettiğim çok değerli bir büyüğümdür. Çok etkilenmiştim. İlk 97-98 yılında Elazığ'da kendisiyle bir özel sohbette bir araya geldiğimde inanılmaz etkilenmiştim. Duruşu, adamlığı, beyefendiliği, nezaheti, birikimi, müktesebatıyla kolayca etkilenen bir adam değil ama ondan çok etkilenmiştim. Ben Türkiye'nin de Ahmet Davutoğlu Bey'le birlikte Sayın Başbakan'ın ve devrettiği noktadan itibaren Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin de katkılarıyla bu ülkenin hak ettiği noktaya kısa zamanda ulaşacağını biliyorum. Ekonomik istikrar devam edecek, siyasi istikrar devam edecek, paralel yapıyla mücadelemiz devam edecek.
Mevcut anayasanın Cumhurbaşkanına yarı başkanlık sistemine çağrışır yetkileri verdiğini söyleyen Alpay, partide hedeflerin çok önceden belirlendiğini ifade etti.
Ben hukukçuyum, hukukçu kimliğime de izin verseniz konuşayım. Anayasa, mevcut anayasa yetkiler itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımıza yarı başkanlık sistemini çağrışır yetkileri veriyor. Fiilen bunu yapabilme imkanı var ve iradesini de ortaya koydu.
Diğer cumhurbaşkanları bu konuda tercih yapmamış olabilir ama ben geldiğimde anayasada var olan yetkilerimi kullanacağım dedi. Dolayısıyla bundan tabii bir şey olamaz, bundan daha doğru bir şey olamaz. Bu sebeple bu bize güç ve kuvvet verecek. Ben bundan çok eminim. AK Parti milletvekili olarak bu konuda ve siyasi harekete dönüşen bir hareketin mensubu olarak da Sayın Cumhurbaşkanımızın vereceği katkılarla da Ahmet Davutoğlu Beyefendi'nin bu noktadaki katkılarıyla da bir ekip ruhuyla davranarak bu ülkeyi hak ettiği vizyoner yaklaşıma taşıyacağız. Bu sadece bizim için değil, 77 milyon için değil, demin de ifade ettiğim gibi Balkanlardan Orta Doğu'ya, Kafkasya'dan Ön Asya'ya kadar bize gözünü diken, umut ağlayan mazlumların ve hukuk mücadelesi yapan çok sayıda topluluğun beklentisidir. Bir defa dediğim gibi vizyoner yaklaşım ortaya koyan bir siyasi hareketiz. Bu sebeple de biz aslında hedeflerimizi daha önceden ortaya koymuş durumdayız. Yani oturup da bugün yeni bir hükümet kuruluyor, bugün itibariyle kurulan hükümetin neler yapması gerektiğine dair bir zihni faaliyetimiz olmaz.
Bu çok daha öncesinden.
Çok öncesinden belirlenmiş, hesaplar yapılmış, hedefler konmuş bir yaklaşımdır, bir harekettir. Demin ifade ettim, çok net. Biz hukuk devleti olmazsa olmazdan hareket ediyoruz. Tek devlet gerçekten hareket ediyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde ve hiçbir coğrafyasında bir devletin başka yapılar, siyasi kodları ne olursa olsun, düşüncesi ne olursa olsun, dini referanslı olabilir, toplumsal başka referanslar da olabilir, ideolojisi ne olursa olsun hiçbir yapının, hiçbir zümrenin, grubun devleti ele geçirmesine izin veremeyiz.